Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir tane oyun gördüm, gördüğünüz gibi. Update Find the Piggy Morphs diye bir tane oyun gördüm. Canım çekti arkadaşlar. Piggy'leri görünce aslında ben ona hiç girmedim ama gördüm ki gözüme takıldı. Ben sana Piggy oynamayı seviyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşım Demir'e Piggy'nin gelmesini istiyorsanız 5'in üstünde ya da 10'un üstünde like atabilirsiniz. Ama istediğiniz kadar atın valla. 5'in üstünde olsa benim için yeter. Benim için ortama 5. Ama daha yükselince ben 10 isteyeceğim. Sonra öyle bir 5 geçtik. Ama arkadaşlar yani o kadar çok fazla istemeyeceğim. Bu ne şimdi? Evet, çocuk Piggy. Evet, çocuk Piggy bulduk. Ben burada morluklar ne? Arkadaşlar çocuk Piggy olmak istiyorum. Ben nerede benim Piggy'm? Abi 240 tane var, nasıl bulalım? Abi hadi, çocuk Piggy nerede? Lan çocuk Piggy nerede? Heh. Tamam. Bu ne böyle? Bu ne kardeşim? Abi böyle içeri geliyor. Burada hiçbir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi bu serinin ikinci şeyin gelmesini istiyorsanız, ikinci bulmacaların gelmesini istiyorsanız ya bu videoya 5'in üstüne like atın. Arkadaşlar yalnız bunlar ne? Ha bunlar ne alaka şimdi? Burada hiçbir şey yok. Bahçeye bakak. Aha bak. Abi bu ne? O neydi gerçekten az önce? Onu anlamadım ben. Abi gelin. Arkadaşlar ben morluklardan bir tane az önce çıkan Piggy'ye bir takmak istiyorum. Az önce büyük bir Piggy bulduk. Bir adı neydi onun adı? Anlamadım ki ben. Aga hadi. Ha şurada. Evet. Büyük domuzcuk. Bay büyük domuzcuk. Arkadaşlar Sonic. Oğlum bu ne? Nereden buluyorsunuz siz onları? Ha, burada bir şey var herhalde. Dediğim anda hiçbir şey çıkmıyor. Evet gel kardeşim. Freddy Piggy. Aga bunu hemen alalım. Peki bu kapının içinde bir şey var mı? Hiçbir şey yok.
Oo Freddy. Freddy ne yapıyorsun Freddy? Arkadaşlar ben bir tane morph bulup geliyorum. Arkadaşlar az önce şeytan domuzcuğu buldum şurada. Şu bakın şurada yerde bir tane sopa var. Orada buldum. Değişik bir şey. Ben video boyunca böyle takılırım ha. Böyle daha böyle güzel yani. Abi nerede ne çıkacak onu bilmiyorum da. Üst kata gidelim biz. Hiç üst kata gitmedik çünkü. Aa burada sopa varmış ya. Aa, bunu alabiliyor muyuz? Sadece baktım. Bu oyunda da var, alamaz diye düşündüm. Doğru tahminim. Şurada. Aa buraya nereden gidiyoruz? Ya illaki eğilin, ya illaki ayaktan gideceğiz abi. Böyle bir şey olmaz. Bakın. Balık bulduk. Bunu bulduk. Bu ne ya? Ayıp abi. Peki bu odada inşallah vardır. Hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi ise üst kata çıkıyor. Abi sen onu nereden buldun be? Arkadaşlar birazcık morph bulak sonra ikinci bölümü gelir belki ya. Ben futbol kursuna gideceğim. Futbol kursundan sonra belki atarım. Yine video bundan. Abi he. Animatronik domuzcuk. Lan. Arkadaşlar oyun error verdi. Ben tekrar giriyorum oyuna. Arkadaşlar oyuna girdik. Ben az önceki Piggy'yi aldım mı diye bakacağım. Bir bakalım hemen. Aldık herhalde biz. O hangi ben hangi odaya girdim? Ha, buna girdim değil mi? He almamışım. Animatronik Piggy. Yani robot herhalde bu. Robot gibi bir şey ya. Eğil kardeşim. Evet eğildik. Herhalde House haritanın tüm şeylerini tamamladık. O zaman diğerine gidelim. Burada morluklardan ışınman otele gidelim şimdi. Evet otelde bakalım neler bulacağız arkadaşlar. Başlıyorum, şu an hiçbir şey yok. Biz şu an boşu boşuna arıyoruz işte, ne arayacaksak arıyoruz. Ha bakın şurada bir tane şey var. Doktor Piggy. He. Abi şuralara bakak. Şöyle bakak şunların altına falan filan. Ama burası çok uzun sürecek. Ya yarısını yaparız, diğer yarısını da diğer videoda alırız. Chica Piggy mi? Ha bu he şeymiş bu. Hani Freddy'nin. Aa buradan zıplayabiliyor muyum? Aa Sonic var.
Onu nasıl alacağım ben? Ben onu nasıl alacağım? Aa bakın burada bir tane Piggy var. Dedektif Piggy. Lan ben onu nasıl alacağım lan? Evet burada kağıt var ama hiçbir şey yaramayan bir kağıt. Evet şuraya bakak. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Boşu boşuna arıyoruz. Ya abi bir tane odadan çıktı ya hadi. Diğer kata geçiyoruz herhalde. Abi bu katın her yerine baktık mı biz acaba? Herhalde baktık. Abi ben böyle şansı da ya. Gördüğünüz gibi hem diğer odaları da arıyoruz. Ben bu araları odaları aradım herhalde. Ha bakın kulaklık. Panda. Aa bu kulaklık değilmiş ya. Arkadaşlar bu ne? Ha bakın şu ne? Alamıyoruz herhalde. Ha bu şey ya. Şurada iki tane toplamışım işte. Onlardan gösteriyor. Büyük ihtimalle. Bunu aldık. Başka bir şey var mı? Yok herhalde. Burada yoktur bence. Şu ne? He. Tamam kırık domuzluk ne alaka kardeşim? Onu ben çok anlamadım. Kemikli Piggy'yi verseniz daha mantıklı. Hem buradan çıkıyor hem oradan çıkıyor değil mi? Demek ki hiç sorun yok. Ama burada var bir şeyler. Marker Piggy. Marker Piggy var. Şurada bir tane daha el var. Cyber Piggy. Şuraya bakak. Yani buradakiler bitti herhalde. Onu aldık, şunu aldık. Bak şunu aldık. O zaman yere atlayalım. Abi bunun kapısı inşallah açık değildir. Değil. Değil. Tamam. Aga başka neyin açık zaten onu ben bilmiyorum. Sokakta olabilir mi? Bak burada %100 vardır. Mı? Yokmuş. Oraya nasıl çıkacağız? Neyse ya. Diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar ben karnavalda aramak istiyorum. Bu nasıl böyle efekt ya? Abi gerçekten hiçbir şey anlamadım oyundan. Badge buluyoruz arkadaşlar. Ben badge bulup hemen geliyorum. Zaten burada kolaydır. Arkadaşlar birazcık şeyler buldum. Bakın bu tane daha. Bu ne şimdi? Patenci domuzcuk mu? Aa bakın burada bir tane kafa var. Hemen bunu da alalım. Çılgın domuzcuk ne alaka? Ben onu anlamadım. Abi başka bir şey var mı?
Aa bakın orada bir tane şey var. He, bu değilmiş. Bu ne? Kum pigi. He. Arkadaşlar ben buraları falan aradım ama buradan bir şeyler çıkmadı. Buradan çıktı. Bunu buraya böyle koyuyorlar arkadaşlar. Hiç kimse bilemiyor. Bakın. Buradan da bir tane Huggy Wuggy çıktı. Yani isterseniz karnaval haritasını bitirdik. Şimdi diğer haritaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aramaya başlıyoruz şu an. Vallahi hiçbir şey yok. Ben bulunca geleceğim zaten. Çünkü burası çok zor. Yarım saattir oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Ben bir tanesini bulunca geliyorum. Arkadaşlar bir tane oyun pigi çıktı. Bu ne? He, oyun oynayan pigi ben diye. Arkadaşlar burada da bir tane Zizi var. Zizi'yi de alalım. Zizi herkes bilir zaten. Bilmeyen Piggy oynuyorum demesin. Aa, bu yazılar ne alaka? Aa, bu ne? Koruma Piggy. Bakın. Aa bakın. İlla şöyle alacağız. Bakın şuradaymış. Ben orada boş boşuna şey yapıyorum. Ben üst kata çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben son bir tane daha badge bulup videoyu kapatacağım. Çünkü çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. O zaman sık. Yani bir de benim çok uzan yok ama 2 dakika falan çekebiliriz belki. Buradan şöyle bir düzgün geçemiyoruz zaten. Neyse diğer haritaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada diğer haritanın yarısını yapacağım. Çünkü çok fazla olmaz. İlk badgemiz. Abi çok fazla yapmayacağım zaten. 2 badge ya da 5 badge bulursam kapatırım bence. Abi çünkü zaten ben birazdan futbola gideceğim arkadaşlar. O yüzden çok fazla yapamam. İlk badgemizi bulduk. Tamam. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Hemen şuradan çıkalım. Şöyle. Aslında ben neden üst kata geçtim hemen? Çünkü alt katta da vardır. O yüzden ben arıyorum hemen oda oda. Abi nereden çıkıyorsunuz? Arkadaşlar ben diğer badgeyi de buldum. Arkadaşlar ben bir yandan videoyu kapatmışım. Yanlışlıkla videoyu devam ettirdim. Eğer bu serinin ikinci, ya bu badge bulma serisinin ikincisini gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bye.